Arkadaşlar yürüdüm ya. Yürüyüş aslında iyi de. Ah, ismini söylemediklerim var mı acaba bir bakayım. Zehra Ayaz. Hoş geldin. Şükran. Fasıl, Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim. Görmemişim yazını. Ee, fazla açık tutmayayım arkadaşlar. Ha, tamam canım. O zaman neydi ismin? Bir daha söyle. Zeynep Erkan. Teşekkür ediyorum e, Zeynep Erkan. Çok sağ ol. Nasılsın Semra? Kalp yapmayı bilemiyorum. Ecrinciğim. Kalp yerine sana bak şöyle çiçek yollayayım, olur mu? Bak. Karşıda çiçek var. Sana çiçek gönderiyorum. Yüzümü mü? Şey, e, başörtümü attım da e, terledim. İyi ol e, Semra ya. Allah iyilik sağlık versin canım. Ne olacak ki? Allah iyilik versin. Ben de iyiyim. İyi oldum. E, gezmeye gittim bugün işte. Günümüz vardı. E, oraya gezmeye gittik işte. Filiz Batur. Abla ben on yaşındayım ama kapalıyım. Ne güzel Filiz Batır. Batur. Geldiğin için teşekkür ediyorum. Ne güzel. Allah iyilik sağlık versin canım. Ne sorun değil canım? Ha Semra öyle mi? Ne zaman göndermiştin kanalını? Semracığım. Karışık ne demek? E, tekrar video mu vardı acaba? Ha. Tekrar video mu vardı acaba? Öyle oluyormuş ya. O yüzden mi oldu ki? Ha. İşte e, pazar akşamı e, o, oğlum yollamıştı benim de. Dün e, dün gündüz işte dört beş sıralarıydı işte. E, telefonu bir açtım. O yayınladığım işte e, resim foto geldi karşıma. Hatta yayınladım. Bugün paylaştım yani. E, ama bilgilerimi falan yollamadım daha. Onu da ancak çocuklar yapacak. İtiraz et yazdım. Ha, anladım. Anladım. Hayırlısı olsun ya. Şey, e, evet. E, işte ben de bilgileri yollamadım yani, gereken bilgileri daha. Çocuklarım yapacak ancak, ben anlamam. Anlamam yani, yanlışlık yapmak istemediğim için.
Olsun, bu kadar sonuca ulaştım ya. O yeter bana. Ee, Semra. Hmm. E, e, Şükran Çelik, bana mı dedin? Abone olacağım, abone olacağım diye kime dedin canım? Hani o çiçek resmi var ya, oraya tıkla kanalıma girmiş olursun. Ee, eğer bana dediysen. Sağ ol canım. Semra. Beni incelemeye gönderdim. Kabul edildi benim şeyim. Sadece geriye kalan başka bilgiler var, e, pay, gönderilecek. Onlar var. E, Semra. İşte banka bilmem şu bu, e, nasıl diyeyim? Vergi, e, bir şeyler işte. Orada yazıyor zaten. İstediği şeyleri yazıyor yani. Sadece kabul ettiğini e, bana yolladı şeyi. Bana dediysen canım bak, hani o çiçek resmi var ya, oraya tıkla kanala girmiş olursun. Orada abone ola tıkladın mı olursun. Evet e, Semracığım, şimdi çocuklar yok ya, o yüzden ben yapamayacağım. E, bir de biraz daha bilgi toplamam lazım neyi ne yapmam için. E, o yüzden acele etmiyorum.